Elazığ'da hizmet veren özel bir sağlık kuruluşuyla göz alanında hizmet veren özel bir sağlık kuruluşu arasında karşılıklı sağlıkta indirim protokolü imzalandı.
Elazığ'da hizmet veren özel bir sağlık kuruluşuyla göz alanında hizmet veren özel bir sağlık kuruluşu arasında sağlıkta indirim protokolü imzalandı. Protokol sonrası açıklamalarda bulunan Universal Göz Hastanesi Kurumsal Pazarlama Satış Müdürü Kübra Gürbakır, protokolün her iki hastaneye hayırlı olmasını diledi.
Görüşmelerimiz doğrultusunda iki hastane kendi çalışanlarına belirli oranda e, bakmakla yükümlü oldukları eş, çocuk, anne babaları da yine merkezimizden ve hastanesinden indirimli faydalanacaklardır.
Anadolu Hastanesi Pazarlama Müdürü Zehra Dayanansa protokolün detaylarından bahsetti.
İki hastane arasında bir sağlık indirimi protokolü imzalamak için bir araya geldik bugün. İki hastanenin personelleri, personellerin birinci dereceden yakınları e, hastanelerde, iki hastanede indirimli bir şekilde faydalanabilecekler.